Bugünden itibaren hizmet için kolları sıvamış oluyoruz. İnşallah teker teker bütün projelerimizi gerçekleştireceğiz. Kısa sürede değişikliği ilçemizde göreceksiniz. Stadyum revize projemiz. Orayı revize edeceğiz. Modern hale çevireceğiz. Halkımızın da fitness ile birlikte spor yaptığı, sağlıklı yaşamı yaşadığı bir alan olacak. Millet Bahçesi projemiz. Bunu da halkımızın hizmetine kısa zamanda kazandıracağız. Pınarcık Kafe ve Cami Çevre Düzenleme Projesi. Bu kafeyi açacağız hemen. İnsanlarımızın hizmetine sunacağız. Otogar yapacağız, terminal, modern bir terminal. Bir hayvan barınağı tesisi ilk yapacağımız işlerden birisi olacak. Kurban bayramlarında çok mezbide noktada vatandaşımıza hizmet veriliyor. Böyle bir mekan haline getireceğiz. Taksi durakları yenileme projesi, taksicilerimize de böyle bir hizmet vereceğiz. Havuzu bahçe, belediyemize ait tesis etkin bir şekilde işletilmesini sağlayacağız. Çocuklarımızın geleceği için eğitim fonu kurulacaktır. Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifimizin sınıfını yükselteceğiz diyoruz. Caddelerimizin tamamının yol sorunu beton veya parke yapılarak çözülecektir. Belediyenin şu an itibariyle bir hizmet aracı yok. Değerli hemşehrilerim, belediyenin şu an itibariyle bir tane binek aracı yok. Memleket aşkı için buraya geldik. Bu aşkımız da seçim sürecine bağlı olan bir aşkımız değildir. Ömür boyu sürecek bir aşk. Size hizmet etmek için her türlü fedakarlığı yapacağım, her türlü mesaimi harcayacağım. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
Allah! Allah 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 Allah.
Kastamonu Bozkurt Belediye Başkanı Muammer Yanık telefon hattımızda. Neler yaşanıyor bir de sizden dinleyelim.
Sel e, ilçemize dünden itibaren yağışlar başlamıştı. Öğlen itibaren şiddetli bir şekilde vurdu ve öğleden itibaren beş saattir kesintisiz devam etmekte. Yani ilçemiz tarihte böyle bir felaket görmedi. Böyle bir felaket ilçe yaşamamıştır. Ve şiddetli bir şekilde şu an hız kesmeden devam ediyor e, ve çaresiz bir şekilde ilçemizin yok oluşunu seyrediyor. Tarihte görülmemiş felaket var şu an burada. Yağış şiddetli bir şekilde devam ediyor. Yani felaketi kelimelerle anlatmak mümkün değil.
Sağ olsun kimse bizi kurtarmaya cesaret edemedi. Belediye başkanımız Muammer Yanık buraya kadar suyla ikinci kata e, merdiven koydu. Bir delikanlıyla birlikte o bizi kucaklayarak kurtardı.
Belediye başkanı mı kurtardı sizi?
Evet, bizim apartmandaki herkesi o kurtardı. Ve oturdu hüngür hüngür ağladı. Bozkurt gitti dedi. Bir saat çocuklar gibi ağladı.
Sel sonrası benim için bu konuşmayı yapmak, sunum yapmak hem bilgilendirme açısından ama aynı zamanda manevi açıdan da farklı bir duygunun içerisindeyiz. Bugün geldiğimiz noktada Merkez Ortaokulumuz bitti. Pansiyon bitme noktasına geldi. Halı sahamız, futbol sahamız bitti. Kapalı spor salonu inşallah on bir Ağustos'ta bitecek. E, kütüphane, millet bahçemiz karşı tarafa Enver Paşa'ya taşıyacağız. Halk Bankası açıldı biliyorsunuz şubesi. TOKİ'lerden Esna Bahçe Mahallesi'ndeki İntek, Ali Bey'in mezarlığının oradaki ve merkezdeki Aşan İnşaat, Metro Ve Durmaz'da hemen hemen çevre düzenlemelerine başladılar. Köprülerimizin dördü de bitti. Kıtalya'ya köprümüz bitti. Sınarcık'taki köprümüz projede yoktu, eklettiydik. Altyapı, içme suyu, kanalizasyon, yağmurlama, telefon, TEDAŞ ve doğalgaz bitti. Anaokulumuz bitmek üzere. Sınarcık kafeteryasının kabası bitti. İnşallah yakında bitireceğiz onu. Belediye kafenin de kabası bitti. Artık ince işlerine girdik. Meteoroloji kafemiz inşallah bu sene bunun da hizmeti. Üst yapıya da geçtik. Bundan sonra daha da hızlı gidecek. Kısa zamanda üst yapıyı bitireceğiz. O zaman şehir kendini gösterecek. Kaldırımlarıyla, caddesiyle, her şeyiyle, çocuk oyun parklarıyla. Bunların hepsini planladık. Malzemelerin hepsini hazır şu an. İhalesini yaptık İnşallah. Niyetimiz hasıl. Koltuk sevdalısı da değiliz. Hiçbir zaman da olmadık. Ama memleket sevdalısıyız. Yani bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. yirmi dört saat çalışmamız gerekiyorsa yirmi dört saat bundan asla ve asla yorulmam ve şu ana kadar da yorulmadım. Bunları bilginiz olsun diye açıklıyorum. Bunun arkasına sığınmıyoruz. Biz bu göreve talip olduk. Elimizi buna göre taşın altına soktuk. Üstesinden de geliriz Allah'a şükür.